Yemekte güvenle su içebilirsiniz. Birçok sağlık profesyoneli ısrarla yemekte su içmememiz gerektiğini söylüyor. Doğru olduğuna inanmışlar. Bu ısrarlı iddiaların arkasında yatan teori, yemekten kısa bir süre önce veya yemek yerken su içmenin sindirim sıvılarını seyrelttiği, mide asitesini bozduğu, şişkinlik yarattığı şeklindedir. Hatta mideyi büyütür diyenler de var. Bu argümanlar maalesef mantıklı olmadığı gibi insan bedeni çalışma sistemine de uygun değildir. Suyun midedeki sindirim sıvılarını seyrelteceği fikri birkaç nedenden dolayı doğru değil. İlk olarak su midede ve oldukça hızlı bir şekilde emilir. Bu süre mide asidi gibi yoğun asidik ortamın olası bir seyreltme için yeterli olmayacağı anlamına gelir. Yediğiniz yiyecek midede anlık asidik ya da bazik bir durum yaratsa da mide tükettiğiniz her içecek ya da yiyeceğin sindirimini sağlamak için ihtiyaç duyduğu kadar asit üreterek yanıt verecektir. Fazlasına ihtiyaç duyarsa mide o asidi de üretir. Yemekle birlikte mideniz suyla dolsa dahi su enzimlerin aktivitesini de değiştirmez. Çünkü enzimler suyun varlığından bağımsız olarak yiyeceğin parçacıklarına yapışarak aktif bir şekilde çalışırlar. Su midede geçici şişkinlik yaratabilir ancak mideyi büyütmez. Mideden su her zaman hızlı emilir ve mideden uzaklaşır. Şişkinliği önlemek için suyu yudumlayarak içmenizi tavsiye ederim. Yemekle içilen su midenin boşalmasını da etkilemez. Aksine mideniz tüm katı besinleri ayrım yapmadan